Ben. Sen de kimsin? Konuş.
Sana ufak deneyler yapacağım.
Ben niye burada tutuluyorum?
E, deney yapacağım çünkü kaçmaman için.
Mojang'ın bilim alanına gelmişim galiba.
Evet, öyle. Senin üstünde birkaç deney yapacağım. Bakalım dışarı.
Uy. <laughs> Yap yakalarsan yaparsın.
Nereye gitti lan bu?
Buradayım burada.
Ana! Gel buraya.
Tavuk gibi oldum. Hayır hayır. <laughs> Arkadaşlar özel güç var şu an.
Neredesin?
Buradayım burada. Yoklama almayacak mısın hocam?
Hayır.
<laughs>
Sana inat oklavayla gireceğim.
Oy, oklava değil ki mızrak.
Neredesin?
Çatal o. Oy.
Ulan gel buraya.
Yakalarsam miya miya. Hadi at hadi. Oy.
Ulan!
Li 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 li.
Sinir etme beni.
Beni yakamazsın. Aha vurdu ciddi. Beni yakamazsın. Ateşle yok olmam. Ben ateşle yok olmam dene. Denen yapacaktın ya.
Tamam deneyeyim. Gel lan.
Geliyorum. Atma, öleceğim, iki kalbim var. Ay dört buçuk. Aa bak sandıktan uçtum. Atınca daha hızlı düşmüyorum. Aa atınca daha hızlı düşmüyor. Hadi gel bak altımı yak. Yanmam.
Tamam hadi dur atayım.
Atma şunu.
Love, love, love.
Lav değil, ateşte yanmam. Lava girsem yavaşlıktan çıkamam.
Çakmak. Şu at çakmak. Alayım şunu. Lan ne yapıyorsun?
İyi.
Ha, hadi gir evladım.
Al, al şunu. Bak şimdi ne oluyor.
Nasıl?
<laughs> Yanıyorum, havada yanan tavuk var. Kızarmış tavuk, et döner. Ya vurma.
Kaç canın var?
İki.
Nasıl?
Sen görürsün şimdi, intikamım iyi olacak. Sen görürsün şimdi.
Ne yapacaksın ki? Sen neden benim üstüme koşuyorsun? Sen neden?
Aa, beni yakalayamazsın. İntikamım acı olacak demiştim, yakalayamazsın.
Neredesin?
Buradayım.
Geliyor.
Atlan yiyorsa.
Neredesin?
Atamazsın ki.
La la la. Şimdi
Hayır. Ne oluyor?
bana bak.
Ne oldu?
Gününü göreceksin.
Ne yapabilirsin?
Bana bak.
Nasıl?
Demiştim. He, nasıl geldin geri?
Ben gelirim.
Ee, zaten yanmıyorum. Şu ateşleri bir söndüreyim. Niye? Bana mı vurdun?
Evet.
Gel buraya. Zırhını da kırdım.
Oha!
<laughs> Bana bulaşma dedim. Aa, şimdi Netherite zırhla gelmiş. Zırt değil zırh.
Evet. Ne yapacaksın? Ne mi kadar?
Bak şimdi nasıl hemen öldürüyorum.
Yakalarsan öldürürsün.
Yiyorsa beni yakala lan. Doçlarım kötü mızrakları.
Ne yapıyor? Oha!
Bak şimdi Tokyo Drift. No no no.
Ne kadar hızlı koşuyorsun.
Şimdi senden uzaklaşacağım.
Neredesin?
Bu alanın dışına çık, çıksam ölürüm. Öyle düşünüyorum.
Neredesin?
Vuramıyorum. Şu tam sınıra geçeceğim.
Gel buraya. Gel buraya. Kaçamazsın. Patates ne diyor?
Aa, tam çizginin üstünde.
Neredesin? Hah, burada. Gel buraya.
Lü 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 lü. Dur lan. Mojang'ın protestocularıyız.
Gel lan buraya.
Mojang'ın protestocularıyız. Lü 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 lü. Mojang istifa. Mojang deneyim istifa. <laughs> Benim üstümde deneyim mi yapacaksın sen? Sen şurada dur bay.
Evet.
Aa! Hadi yakalasana. Yakalarsam mua, mua. Lan vuramıyorum. Ha.
Nasıl?
Ben dedim. En güçlü benim.